Değerli basın mensupları, çok kıymetli esnaflarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer temsilcileri. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Bugün burada insanlığın onur mücadelesine omuz vermek, Filistin halkının yaralarını bir nebze olsun sarmak ve Gazze'ye umut olmak için bir aradayız. 100 bine yakın insanımız, kardeşimiz hayatını kaybetti, şehit oldu. Gazze'nin altyapısı çöktü, ekonomisi yıkıldı, sağlık sistemi felç oldu. Bu tablo sadece bir bölgenin değil, insanlığın yüreğinde açılmış büyük bir yaradır. Irkçı, Siyonist insanlık düşmanı rejimin Gazze halkına yönelik etnik temizlik, Holocaust saldırılarına karşılık sivil dünya harekete geçti. Vicdanı diri insanlar ayağa kalktı. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca insan sokaklara döküldü. Uluslararası mahkemelerde davalar açıldı, protestolar düzenlendi, yardım filoları yola çıktı, yardım kampanyaları başlatıldı. Biliyoruz ki Türkiye bu mücadelenin hiçbir anında susmadı, geri durmadı, mazlumları yalnız bırakmadı. Devletimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, gönüllülerimizle, hayırsever insanlarımızla, esnafımızla Filistin halkının yanında olduk. Bugün de Ümraniye Çekmeköy Metro Garden Alışveriş Merkezi, Bayrampaşa ve Kağıthane Aksis Alışveriş Merkezleri ve bu alışveriş merkezlerinde bulunan kıymetli esnaflarımız Gazze'ye umut ol çağrısına gönülden cevap veriyor. Bir günlük kazancını Gazze'deki kardeşlerine bağışlayarak adeta bir direniş hattı kuruyor. Bu sadece bir yardım değil, bir dayanışma, bir onur duruşudur. Bir esnafın bir günlük emeği, bir çocuğun yeniden gülümsemesi, bir annenin yeniden umut etmesi demektir. Bu etkinlik kapsamında toplanacak yardımlar sahada aktif olarak çalışan Türkiye'li sivil toplum kuruluşlarımız, birçoğu burada zaten bulunuyor. İnşallah onların aracılığı ile bölgede Gazze'li kardeşlerimize en kısa sürede ulaştırılacaktır.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Bizler artık bütün gücümüzle kardeşliğimizi ispat etme zamanına geldik. İnşallah bütün bir ülke olarak destek veren kardeşlerimizin gayretlerini kabul eyle.
Amin.
Bizlerin dirayetini, ferasetini, cesaretini daima yüksek tut ya Rabbi.